İyi akşamlar değerli satranç severler. Bugünkü İtalyan rakibime karşı 87.8, 2150 gücünde 78.8 oynadı rakibim.
Dörde verilen en popüler E6 koyu renk. Bu hamle.
1800 gücünde arkadaşlar, harika bir maç.
Taşı geri aldınız.
Çift ünlem kale fedalı vezir matımız arkadaşlar.
Piyonunuzu savunmaya taş açısından denk sıradan şah kanadına bir şansınız var.
Çift ünlem. Çok iyi hamle. Bir maçta 5 tane çıkabiliyor arkadaşlar.
En iyi hamlen daha iyi en iyi hamlen evet bir kaleyi tehdit bu hamle kazanmak en iyi atınızı siz merkeze saldırarak rakibinizin yapabilme kabiliyetini durdurdunuz.
Burada 8 hamle zaten kitap hamlesi oynadık. Rakip de ben de. Devamında artık hatalar, kaçırılan galibiyetler, sorular gelmeye başladı. 87.8 güzel bir performans. Rakip de 78 nokta. Bak, at hamlem çok iyi hamle olarak geçiyor.
Taktiksel olarak bir fil kazanma konusu.
Fili istiyorum.
Eşit değerdeki taşlar.
Fili alıyorum çünkü o fil bana zarar verecek.
Sadece bir tane iyi hamle var.
Atı da alıyorum.
Kaleleri en iyi hamle.
İki figürden kurtuluyoruz arkadaşlar.
Veziriniz için daha güven.
Sonra şah çekiyoruz vezirimizle.
En iyi hamlen şuydu.
Vezirimizle mat istiyoruz.
Taşı geri aldınız.
O da filimizi alıyor.
Bir şans. Saldıra.
Vezirle köşeye giriyor. O veziri o köşeden çıkarttık.
Hedefe. Piyonu.
Mat istedik. Engelledi piyonla.
En iyi seçenek. Rakibinizin o
Arkadaşlar, harika bir maç. Çok iyi hamleler.
bir er kazanma bir eri bedava.
5-6 tane çok iyi hamle var. Ve arkadaşlar burada kalelerimi 7.
Onların daha iyi artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz sonuçta.
6. yataylara yerleştiriyorum ve kale fedam arkadaşlar.
Muhteşem. Şahmat elde etmek için kalenizin güzel bir fedası.
Çift ünlem. Muhteşem.
Kalenizi bedavaya el.
Ve yaptık güzel bir şahmat.
Şahmat her zaman en iyi hamledir.
İtalyan rakibimize abone olalım, destek olalım arkadaşlar.